Cenab-ı Hak buyuruyor ki ey Müslümanlar, Allah'tan nasıl korkmak gerekiyorsa öyle korkunuz buyuruyor. Hemen Akif'imiz onu dile getirmiş. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Yüreklerden çekilmiş farz edilsin havf-ı yezdanın, ne irfanın kalır tesiri katiyen ne vicdanın. Hayat artık behimidir. Hayır ondan da alçaktır. Ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürri mutlaktır. Yani eğer Allah korkusu çekilirse insan hayvan olur. Hayır diyor, hayvandan da alçak olur. Niye? Ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürrü mutlaktır diyor. Çünkü hayvan fıtratı gereği ama insan hürrü mutlaktır. Allahu Teala ona hürriyet gibi bir e, güzelliği vermiş. Onun için akıl vermiş, vicdan vermiş, irfan vermiş. E, bunları çalıştırmayıp da kötülük yaparsa o zaman Kur'an'da diyor ya kel en'ami bel hum adal.
Belhum adal.
E, diyor ya hayır hayvandan da aşağıdır. Niye? Çünkü e, ya hayvan bağlıdır fıtratla, insan hürri mutlaktır. Behaim çıkmaz ama hilkatin sabit hududundan, beşer hala habersiz böyle bir kaydın vücudundan diyor Akif'imiz onun için.
Güzel bir sözü var değil mi kıymetli hocam? Kork Allah'tan, korkmayandan.
Evet, tabii.
Evet.